Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Duru'yla tanıştıracağım.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Duru bu yıl iki bin yirmi dört Y K S'de Koç İşletme'ye bizimle birlikte katıldı. Bugün sizlere Duru'yu tanıştıracağım. Duru'nun belki videosunu TikTok'tan denk gelmişsinizdir. Epey patlayan bir video oldu.
<laughs> Evet.
Ben Twitter'da görmüştüm. Sonrasında da denk geldi. Duru ayrıca da bizi izliyormuş.
Aynı zamanda üç yüz otuz üç fanıyım yani.
Evet, bizim en büyük fanlarımızdanmış.
Evet.
Öyle söyledi.
Aynen öyle. <laughs>
Hatta şöyle bir teorim de var. Benim etkimle mi işletme yazdın?
Tabii.
Değil mi? <laughs>
Evet. Tamamen sen yani. Doğru.
Evet, ben de ben de öyle düşünmüşüm.
Musab'ı gördüm dedim burada olmam gerekiyor benim.
Çünkü videodaki bazı argümanlar direkt böyle ağzımdan çıkmış gibi.
Öyle mi?
<laughs>
Olabilir ya. Olabilir yani.
Olabilir. Bugün Duru'nun hem işletme seçmesindeki, e, arka planda yatan argümanlarını dinleyeceğiz. Hem işte diğer bölümleri konuşacağız. Eşit ağırlıktaki hukuktur, başka bölümlerdir falan filan.
Hmm.
E, hem de sınava nasıl hazırlandı? Bunlardan biraz bahsetmeni istiyoruz. Duru, istersen kendini bir tanıt.
Bahsederim. Duru Büyükbaşaran ben. Bu sene yüz on dokuzuncu oldum eşit ağırlık. Dilden de yüzüncü oldum. Evet, dediği gibi Musab'ın da işletmeye yerleştim Koç'ta burslu. Öyle yani, başka diyebileceğim pek bir şey yok.
Eşit ağırlık nerede okumuştun?
Ankaralıyım. Ok söylemeyeyim onu.
Söyleme. <laughs>
<laughs>
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Tamam, kesinlikle burayı. Eşit ağırlıkta yüz on dokuz, dilde de yüzüncü oldun.
Hı hı. Dilde de yüzüncü. Aynen öyle.
İlk yüz bursun yok.
Bakalım ona. Daha belli değil.
Anladım. TÜBİTAK tarafından mı şey yok herhalde.
Her, ya K Y K yok.
K Y K. Yok değil mi? Öyle bir talihsizliği var ama Koç'tan da ayarlamaya çalışıyormuş şu an.
Bakalım yani.
Peki Duru, yüz on dokuzuncu oldun. <laughs> Neden yüz on dokuzuncu olmana rağmen gidip hukuk okumak varken, garanti meslekler varken ya da ne bileyim memur olabileceğin bir alan varken işletme gibi herhangi bir insanın yapabileceği tırnak içinde bir bölümü seçtin?
Hı hı.
Bundan biraz bahsetmek ister misin?
Bahsetmek isterim.
Buyur.
Ee, şimdi öncelikle benim çok böyle hani hukuka ilgim yoktu ya da genel olarak yani hani avukat olacağım, savcı olacağım, çok güçlü bir adalet duygum var diyebileceğim bir durum içerisinde değildim.
Hı hı.
Bence hukuk okumak isteyenlerin de hani bu işe çok fazla aşkla sarılması gerekiyor.
Evet, yoksa katlanılacak bir çile değil, değil mi?
Çünkü aynen öyle. Ee, yani mutsuz bir avukat olmaktansa mutlu bir işletmeci olmayı tercih ettim yani birazcık bu anlamda.
Evet. Hukukta bir de karşılığı da o kadar net değil yani. Çok fazla avukat var. Yani sen bu kadar çalışırsan kesin çok para kazanırsın gibi bir durumda artık yok bence.
Evet. Evet, yani kendi içerisinde bazı sıkıntıları olan bir bölüm.
Evet.
Yani benim duyduğum kadarıyla en azından çok fazla mezun vermesiyle e, özellikle e, konuşulan bir bölüm yani.
Hı hı.
E, ama işletmeyi tercih etmemdeki amaç birazcık daha hani geniş bir yelpazeden, iş yelpazesinden e, yararlanmaktı.
Hı hı.
Şimdi on sekiz yaşında tam olarak nereye gitmek istediğini kestirmek birazcık zor olabiliyor insanlar için.
Evet, bence de.
Hani maalesef sistem gereği böyle e, bir durumun içerisindeyiz ama e, kendimi birazcık daha hani keşfetmek, yani özellikle hani üniversite hayatım boyunca nelere ilgim olduğunu, nelere çok yetenekli olduğumu hani az çok biliyorum zaten nereye gitmek istediğimi ama hani birazcık daha derinlemesine değişebilir o tür şeyler.
Değişebiliyor.
O yüzden önünü birazcık açık tutmak istedim diyebilirim.
Evet.
Hı.
Pardon, bölüyorum. İşletme yani her şeyden biraz biraz biliyor aslında. Sen hangi
Evet.
Nasılım babuş?
On numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Ayakkabılar nasıl, iyi mi, çok mu faça?
Faça.
alandan ilerlemek istiyorsan onu seçip onun üzerinde biraz daha yetkinleşiyorsun.
Evet.
Bunun üzerine işte çift anadal falan da yaparsan zaten kararını verdikten sonra bir eksik kalmıyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Dediğim bence çok doğru. Yani on sekiz yaşında bir insanın ömür boyu yapacağı mesleğin seçmesi biraz zor olabilir. Ama işletme o imkanı biraz daha tanıyor insana.
Evet. Ya kendi içinde özelleşme fırsatı da çok fazla olan bir alan olduğundan dolayı.
Yani peki sen işletme mi yazmıştın? Ya videon işletmeyle ünlü oldu ya.
<laughs> Şöyle e, videoda da söyledim ama birazcık hani işletmeci olarak e, tanındım ama ben ilk önce ekonomiyi seçmiştim.
İşletme senin hep hedefin miydi?
Ekonomiyi seçmemdeki amaç hani birinci tercihim olarak birazcık daha hani teorik altyapısı sağlam e, ve sayısal yönü birazcık daha ağır bastığı için ben ekonomiyi tercih etmiştim.
Evet.
E, ikinci tercih olarak işletme yazmıştım. İşletme geldi. Zaten Koç'ta da hani çap yapma imkanları birazcık daha geniş olduğu için e, birazcık oraya doğru yöneldim.
Hı hı.
Yani çap yapacağım gibi gözüküyor özelleşmek açısından.
Anladım. Ya mesela şöyle de bir imkan sağlıyor. Az önce bahsettin ya kendini tanıyamıyorsun diye.
Hı hı.
Girdin diyelim, ekonomi çok keyif vermedi sana. Gidersin psikolojiden yaparsın. Ya da ne bileyim çok üstüne koymak istersin.
Mesela evet.
Bilgisayar mühendisliğinden yaparsın falan.
Evet.
O yüzden hem koçun sağladığı bir imkan var hem de işletmenin sağladığı bir imkan var.
Hı hı.
O yüzden bence çok doğru bir karar vermişsin diyelim.
Ya işletme boş bölüm diyen çok fazla kişi duydum. Ee, birazcık hani e, öyle deniyor ama şimdi boş bir bölüm olmasının yani tırnak içerisinde şöyle bir avantajı var bence.
Hı hı.
İçini sen dolduruyorsun.
Evet, doğru.
Mesela özellikle Koç gibi bir üniversiteye gidildiğinde hani Erasmus'umu da yaparım. Ee, işte ikinci bir yabancı dil eklerim belki İngilizcenin yerine. Ee, ya da işte hani çapımı, çift anadalımı da yaparım.
Çift anadolu yaparsın.
Yani böyle fırsatlar sunan bir üniversiteye gitmenin de hani bu açıdan bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle Koç gibi bir üniversitede.
Evet ama bence şunu da belki belirtmekte fayda var. Çok derece üniversitelerde okuyamayacaksan, mesela ne bileyim otuz bin kırk bin ise işletme belki biraz daha vakit kaybı olabilir mi?
Evet, evet. Evet, yani bu imkanları sunmayan bir üniversitede okumanın kendi başına zorlukları var. Bir de genel olarak hani bir işverenin gözünden bakıldığında belki birazcık daha çekinceleri olabilir diye düşünüyorum ama
Evet. Hem üniversite hem de üniversitenin konumu çok etkili bence. Sen mesela İstanbul'u seçmişsin.
evet, evet.
Ankara'da olabilir ama onun dışında biraz daha böyle Anadolu şehirlerinde kendini de çok geliştirebileceğin bir alan olmayabilir.
Evet, genel olarak bu ön yargının oluşma sebebi de bu olabilir yani. İyi üniversitelerde bu İ B F bölümlerinin ben gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum en azından gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet, destekliyorum. Tebrik ederim tekrardan kararın için.
Teşekkür ederim.
Şimdi lise hayatından biraz daha konuşalım. Sen çalışmalara ne zaman başladın? Nasıl çalışıyordun? Mesela şimdi on ikiye geçenler izliyor. O belki de on bire geçenler izliyor.
Hı hı.
Senin nasıl bir çalışma profilin vardı?
Hı hı.
Bu hızı ne zaman arttırdın? Hedefim biraz daha düşüktü diyorsun. Nasıl hedefini yükselttin?
Evet.
E, bu süreç senin için nasıl geçti? Yani on birinci sınıftan itibaren başlarsan.
on birinci sınıftan itibaren, ya şöyle bir dokuz ondan bahsedeyim ilk önce. Hani Y K S odaklı bir düşüncem yoktu.
Tamam.
Yani ben okulun derslerine çalışıyordum. E, sınavlara çalışıyordum. Onları sıkı tutmaya çalışıyordum. dokuzuncu sınıfım zaten benim pandemi de geçti. Yani onun eksikliklerini birazcık hissettim T Y T kısmında ama genel olarak hani temelim sağlamdı diyebilirim o anlamda. on birinci sınıfta ben uluslararası bir program yaptım. A-level yaptım ben. Hani birazcık çift diplomayla mezun olayım.
Hı hı.
Hani, e, yurt dışı düşüncelerim de vardı çünkü belki olabilir diye düşünüyordum. Hani bir B planı olarak orayı tutayım dedim. on birinci sınıfım birazcık hani hem ulusal programı hem uluslararası programı böyle, e, birlikte yönetmekle geçti. Y K S odaklı çok fazla çalışmadım.
Evet.
E, dediğim gibi yine hani dersleri sıkı tutmaya çalıştım. on ikinci sınıfın yazında ama başladım diyebilirim. E, yani günde kaç saat çalıştın diye soranlar oluyor. Onun çok bir ölçütü yok ama yavaştan başladım diyebilirim. Yani o kafaya girmeye çalıştım en azından hani psikolojik olarak.
Peki kaç net yapıyordun mesela? Ya da önceden mesela on birinci sınıfın sonlarına doğru mu konuları bitirmeye çalıştın? Yoksa sadece on bir mi yapmaya çalıştın? T Y T durumu nasıldı?
Ya T Y T durumu şöyle, ben on ikinci sınıfa başladığımda ilk T Y T'lerime girmeye başladım.
Hı hı.
Hatta Özdebir'in bir ilk provası vardı. Orada herhalde bir yetmiş beş seksen civarında bir şey yaptım.
Güzel, süper.
Ee, A Y T'lere çok fazla girmiyordum. Yani konular da eksik olduğu için çok fazla bitirmemiştim.
Konuları bitirmemiştin yani erkenden.
Evet, yani o, e, on iki ile beraber çalışılması gereken belirli konular var. Mesela matematikte. E, yani ben mesela türev integrali yazdan bitirenler oluyor.
Hı hı.
Ben o tayfadan değildim. E, yani birazcık daha hani okulla beraber, okulla beraber, hani dershaneyle beraber ilerlemeye çalıştım o anlamda.
Gerek de yok değil mi?
Her şeyin bir zamanı var diyebilirim.
Aynen öyle. Yani gördüğünüz gibi belki sayısalda aynısı geçerli olmayabilir ama eşit ağırlıkta böyle çok yüksek hedefleriniz varsa, yani hedefiniz olmasa, hedefiniz çok yüksek olmasa
Vwẹ ọnyẹtuẹwẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
bile sonunda çok yüksek başarı sağlayacaksanız yüz on dokuzuncu olmak gibi böyle erkenden her şeyi bitirmenize gerek yok.
Yok yani o kadar, ya şöyle ama başlarken benim hedefim bu kadar yüksek değildi, onu da söylemiş olayım yani.
Hı hı.
Eğer hani baştan beri ben işte yüzüncü olacağım diye düşünseydim ya da ilk yüze gireceğim diye düşünseydim, yani on birinci sınıftan çalışmaya başlamış olabilirdim. Ama benim hani başlarken ben hani yıl boyunca büyük bir gelişme sergilediğimi düşünüyorum yani netler açısından. Mesela ilk beş bin olur mu, ilk iki bin olur mu, hani ODTÜ'ye girsem diye düşünürken artık ivme kazandıkça ikinci döneme doğru birazcık hani niye koç olmasın ki, niye en iyisi olmasın ki, niye ilk yüze giremeyeyim ki gibi bir düşünce. Bir de hani birazcık e, sürecin sonunda belli oluyor bazı şeyler.
Evet. Bu mesela girdiğin Türkiye genel denemeler özellikle T Y T tarafında onlarda sıralaman mesela senin için bir veri olmuş muydu?
Yani
Orada üstlere mi oynuyordun?
olmuştu. Üstlere oynamaya başladım zaten, hani hedefi yükseltmemin büyük bir sebebi de e, bu Türkiye genelinde hani özdebirlerin yüksek gelmesiydi.
Hı hı.
Ee, yani mesela ilk girdiğim Özdebir herhalde ya ben iki bin hedeflerken yani dört yüz beş yüz civarı bir şeyler gelmişti. Hani gerilemiş olabilir onlar birazcık, veriler sonradan geriliyor ama hani o bana bir umut oluşturmuştu.
Evet.
Hani ilk bin olur mu? Hani ilk binle e, birazcık o ivmeyi kazanmaya başladım.
Anladım. Peki hedefini yükseltmen senin çalışmalarında bir şey değiştirdi mi? Yoksa zaten aynı seviyede ta- çalışıyordun, onu mu sürdürdün sadece?
Ya kesinlikle değiştirdi ama şöyle hani hedefim yükseldikçe daha fazla çalışıyorum, daha fazla çalıştıkça hedefim yükseliyor gibi oldu birazcık.
Evet.
Hani ivme kazanmaktan kastım da o birazcık.
Anladım. Ya orada bazen sarmala düşebiliyorsun. Mesela dört yüzüncü oldum diyorsun. Ee, özel, o ne zamandı mesela?
Hı hı. Yani yılın başlarında, Ekim gibi.
Yılın başında. Peki mesela ikinci döneme doğru kaç yapıyordun? Orada bir değişiklik oldu mu?
İkinci döneme doğru değişiklik oldu. Zaten hani şeyi çok iyi hatırlıyorum. Hani birinci dönemin son özdebiriydi galiba. Orada bir ilk yüze girmiştim.
Süper.
yetmiş küsürüncü olmuştum sanırım. O bana büyük bir umut kaynağı.
Evet.
Yani bir umut aşıladı. Hani dedim acaba olur mu? Çünkü şöyle de bir deneyimim olmuştu. Ee, okul gezisi aracılığıyla ben bir İstanbul'a gitmiştim. Orada Koç'u gezme fırsatım oldu. Ya ben büyülendim yani Sarıyer Kampüsü çok güzel bir yer gerçekten. Ee, ama içimde birazcık şey burukluğu vardı. Hani ben daha önce çalışmaya başlamış olsaydım anca buraya kazanabilirim. Yani tek senede çalışarak ben ilk iki yüze ilk yüze geç kalmışlık hissi vardı birazcık.
Evet. Geç kalmışlık hissi değil mi?
Halbuki öyle değilmiş. Yani e, bu yüksek dereceler yapanlar, eşit ağırlık için konuşuyorum en azından. Hani on birinci sınıfta başlamış olan insanlar olabilir, olmayabilir. E, ben on ikide başlayarak yani derece elde ettim.
Evet. Yani şey yanılgısına düşebiliyor bazen öğrenciler. İşte ne kadar çok ders çalışırsan ya da ne bileyim ne kadar işte iyi bir dershaneye gidiyor olu- olursan, dershaneye ne kadar fazla para veriyorsan, ne kadar fazla özel ders alıyorsan o kadar başarılı olursun gibi bir algı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında öyle değil yani sen mesela geç kaldığını düşünüyorsun ama sonrasında da bir şekilde olmuş.
Olmuş evet, e, oldu yani. E, bir de hani başlarken benim şöyle bir düşüncem vardı yani seneye başlarken ben olabildiğince çok kaynaktan besleneyim. Çünkü yani öyle bir felsefem vardı en azından. Mesela dershanedeki işte edebiyat hocasını çok seviyorum. Çok güzel anlatıyor mesela.
Hı hı.
Ama okuldaki de işte matematikçiyi çok seviyorum. Ee, şimdi çok fazla kaynak olunca özellikle hani Y K S büyük bir endüstri haline gelmiş halde yani. Çok fazla e, kaynak var yararlanabilecek. Ben hani ayıklamaya çalıştım. Benim için en verimli rota ne olur gibi.
Hı hı.
Hani hem dershaneden beğendiğim dersler vardı. Hani çok beğenmediğim, verimli geçmeyen dersler de vardı. Okulda da aynı şekilde. Onları birazcık kendime göre ayarlamam gerekti.
Anladım.
Ee, O birazcık şey yani zor olabiliyor onları ayırmak ama gerekli bence birazcık.
Yani oluyor, bir şekilde oluyor. Peki böyle senin bir mentörün sana yön verecek birisi var mıydı yoksa kendin mi bulmaya çalışıyordun? E, biz vardık YouTube'da.
<laughs> Tabii canım, bir aynen öyle.
Epey faydalı da olmuş olur. Ama bizim ötemizde böyle seninle daha özel ilgilenebilecek bir şey var mıydı senin hayatında?
Matematik hocam vardı. Mehmet hocama çok selam olsun buradan. E, kendisi de böyle hani hem hoca hem koç gibi davrandı.
Hı hı.
E, ciddi anlamda çok emeği var yani üzerimde. E, yani program açısından kendim programlarımı hani kurup yapabiliyordum. Yani o konuda çok fazla sıkıntı çekmemiştim. Ama genel anlamda rehberlik, psikolojik destek, hani nereye doğru gidiyorum, hedefler hani Hedefler gerçekçi mi? Buraya ulaşmak yolunda hani iyi adım hani atabiliyor muyum?
Evet.
O anlamda iyi oldu diyebilirim.
Senin hayatında birinin yani yol gösterici olması iyi olmuş ama sen zaten arka planda da kendi programını belirleyebiliyormuşsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama her öğrenci de böyle olmayabiliyor.
Hı.
Bir mentöre nasıl çalışacağını bilmeye ihtiyaç duyuyor. Çünkü e, derece yapmaktan biraz da kapasite meselesi olsa da bir noktada e, ama nasıl çalışacağını bilmek çok daha önemli. Çünkü nasıl çalışacağını bilmiyorsan kapasitene ulaşamamış oluyorsun. Yani senin kapasis- kapasiten ilk iki bine girmekse sen doğru çalışmadığın takdirde beş binde kalabiliyorsun. Yani bu mentörün olması seni işte direkt derece yaptırır gibi bir durum yok ama kapasiteni biraz daha sağlamanı, e, kapasiteni doldurmanı sağlayabiliyor sana.
Hı hı.
O yüzden de ufak bir burada dipnot geçeyim. Eğer koçluk almayı planlıyorlarsa naçizane önerim. E, bizim akademimize bakabilir. Orada da zaten e, işte sitemizde yeniliyoruz. Yeni bir programımız da var. Sizlere böyle yol gösterilmeye ihtiyacı olan, herkesin ihtiyacı yok. Bunu ben de kabul ediyorum. Ben de sadece son bir iki ay almıştım. Ama yol gösterilmeye ihtiyacınız varsa e, çalışmalarınızı doğru yönlendirmeniz adına faydalı olabilir.
Kesinlikle ben bu konuda çok katılıyorum. Özellikle mesela okuldaki ya da dershanedeki rehberlikçiler bunu fark etmiyor olabilir ama e, çok yakın zamanda derece yapmış öğrencilerden rehberlik almanın da ayrı bir öngörüsü oluyor o anlamda.
Evet.
Çünkü sizin geçtiğiniz yoldan geçmiş olan insanlar oluyor.
Evet ya bir de şöyle bir şey var. Biz hep söylüyoruz. Çok da uzatmayacağım bunu ama bir rehber hocanın ilgilenmesi gereken yüz yüz elli öğrenci oluyor.
Aynen öyle.
Hepsinde ne yapıyor? Ya benim okulum iyi bir okuldu. İyi bir liseydi. Ee, Ankara'nın en iyi özel liselerinden biriydi belki. Ama orada bile hoca kopyala yapıştır yapıyor. İşte herkese ne verdiyse sana da onu veriyor. Çünkü yapabilecek vakti yok.
Hı hı.
İlgilenebilecek vakti yok ve derece yaptırma noktasında biraz daha eksik kalabiliyor. Çünkü yani derece geçmişi yok. Yani rehberlik mezunu. Anladın mı? O yüzden hedefiniz yüksekse veya işte yol göstereniz yoksa böyle bir yol sizin için faydalı olabilir diyelim.
Olabilir.
Şimdi senin sınav netlerini merak ediyorum. Yani yılın başında T Y T seksen dedin herhalde.
Hı. Evet.
Güzel başlamışsın.
Ee, sınavda yüz on iki buçuk yaptım. Yani yaptığım en yüksek netlerden bir tanesiydi.
Süper. Eşit ağırlık için süper.
Evet, e, yani şöyle oldu. E, fenli, fen netlerini son üç haftada kapattım ben. Birazcık senin o e, bir haftada kapatma şeyinden gaza gelip ama bence hataydı yani.
<laughs> Benim de var, süper.
Birazcık daha önceden başlasam daha az sıkışırdım.
Öyle mi? <laughs>
on sekizde iki yaptım sınavda. Bence eşit ağırlık için gayet iyi yani.
Çok iyi. Ya zaten yirmi gerek yok.
Ya iki yanlış da fizikten geldi artık yani. O yapacak bir şey yok.
Hadi diyelim on sekize iki yapmasaydın, on beşe iki yapsaydın T Y T netin yine yüz dokuz olacaktı değil mi? Senin diğer tarafın zaten çok kuvvetliymiş.
Evet, yine yüksek olacaktı tabii. Evet.
A Y T tarafı nasıldı?
A Y T tarafı yanılmıyorsam altmış sekiz yetmiş beş o civar bir şey toplam netim. E, matematik birazcık kaza oldu.
Anladım.
E, otuz dörde altı yaptım. Bu sene zordu birazcık ama ben hani potansiyelimin altında yaptığımı düşünüyorum maalesef.
Hı hı.
Yani onları da yaparsak hani artık ilk elliye girme ihtimalimizin olması düşüncesi birazcık üzücü ama.
Evet evet o can sıkıyor.
Evet, e, şey tarih, edebiyat ve coğrafyadan da birer yanlışım var.
Anladım, süper.
Öyle.
Yani E, matematikte biraz zorlandım dedin.
Hı hı.
Matematikte kaç net yapmıştın?
Ya otuz dörde altı işte yaptım.
otuz dörde altı.
Ama şöyle yani son son dönemlere doğru ben artık kırklamaya başladım girdiğim bütün matematiklere.
Yine de matematiği de çok iyi yapmışsın. Anladım. Sınavda talihsizlik olmuş.
Yani sınavda talihsizlik oldu birazcık ama yapacak bir şey yok. Dikkat hataları illaki oluyor yani.
Anladım. Peki matematik tarafında o zorlanma kısmını nasıl aştın?
Maalesef ki.
Ya bir yerden sonra keyifli olmaya başladı dedin ya.
Hı hı.
O zorlanma kısmını nasıl yaptın? Yani hangi kaynakları kullandın? Belki çok önemli bir kaynak varsa onu söyleyebilirsin. Onun dışında nasıl dirayet gösterebildin?
Yani şöyle e, birazcık T Y T matematik, A Y T matematik hani onların arasında böyle bocalayıp kalmışım gibi hissetmiştim.
Hı hı.
E, Ama benim için e, şimdi şöyle diyeyim. E, A Y T matematik için benim hani A-level programı yaptığımı söylemiştim. Hani orada hani birazcık kalkülüs e, bazında hani bir geçmişim vardı.
Evet.
Hani türev integral o kısımları birazcık hani ucundan görmüştüm diyebilirim. Bu da bana bir özgüven verdi açıkçası daha önce görmüş olmam yani o konuları.
Süper.
E, ve birazcık kafamın o kısma çalıştığını fark ettim. A Y T matematik kısmının en azından.
Hı hı.
T Y T matematiğinde pratik işi olduğunu anladım.
Evet.
E, yani evet.
Hızlanma işi sadece yani. Herkes yapar.
Yani
Önemli olan ne kadar hızlı yaptığın, değil mi? Yani bu zamanlarda böyle çok çalışıp gecenizi gündüzünde katmanıza gerek yok.
yani hiç gerek yok.
Çünkü yani klişe olmuştur artık ama e, bir hızlı başlayınca hızlı sıkılabiliyorsun. Hızlı yorulabiliyorsun. O yüzden yavaş başlayıp ufak ufak arttırmak, özellikle ikinci dönemde böyle deli gibi çalışmak, ben öyle yapmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Bence çok daha mantıklı bir yöntem. Çünkü ders noktasında yapamayacağınız çok fazla bir şey yok. Yani bu atla deve değil yani. Basit bir şey aslında.
Hı hı.
Ama sizin bunun basit olduğunuzu kavrayıp kendinize güvenebilmeniz için psikolojinizin sağlam olması gerekiyor. O yüzden kendinizi çok yormadan ufak ufak çalışmalara başlayarak, önemli olan çalışma disiplinini elde ederek, çünkü okul başlayınca buna çok vaktiniz kalmayabilir okul yoğunluğundan dolayı.
Aynen öyle.
En azından bir çalışma disiplini elde etmek şu an bence kendinize yapabileceğiniz en faydalı şey olur.
Aynen öyle. Ya zaten yazın çalıştığımla benim son aylarda çalıştığım bir değildi.
Bir değil, evet.
Yani o son aylar özellikle hani son üç ay diyelim ya da işte ikinci dönem diyelim. Gerçekten sıralamaların çok oynadığı, hani derece açısından da diğer hani birazcık daha geri e, sıralamalar açısından da çok fazla şeyin değişebileceği bir dönem.
Hı hı.
Yani orayı sıkı tutmakta fayda var dediğim gibi yavaş yavaş hızlanmak lazım.
Bence de. O zaman yavaş yavaş kapatabiliriz videoyu.
Kapatabiliriz.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
O zaman arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben de özel olarak Duru'ya çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şeref verdin. Bunun dışında Duru'yu belki ileride görmek isterseniz falan yorumlarda yazabilirsiniz. Ben TikTok hesabını falan da bırakacağım. Duru'ya ulaşmak istiyorsanız da oradan ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Tabii ki de. Beklerim.
Teşekkürler tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar.